Avrupa Birliği hibesiyle Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde Kırkambar Teke Yaylası, Elmalı'da geleneksel tahıl ambarları ve arı serenlerinin belgelenip tanıtımı projesi hayata geçti. Antalya Kültürel Miras Derneği ise projenin yürütülmesinde aktif rol oynuyor. Kırkambar Proje Koordinatörü Doktor Selda Baybo, Kırkambar projesi hakkında bilgi verdi.
Teke Yaylası Elmalı'da tahıl ambarları ve arı serenlerinin belgelenmesi, sayısallaştırılması ve tanıtımı. Kısa adı Kırk Ambar, bolluk bereket manasında. Avrupa Birliği'nin hibesiyle ve Kültür Bakanlığı'nın yürütücülüğüyle devam eden bir proje. Ortaklarımız arasında Antalya Büyükşehir Belediyesi, Elmalı Belediyesi ve Avusturya'dan Diskeles Derneği var.
Doktor Baybo, Elmalı Ovası'nın önemli bir tahıl bölgesi olduğuna dikkat çekti.
Son günlerde de biliyorsunuz dünyada gıda krizi var ve buranın çok önemli bir merkez olduğunu, Antalya'nın tahıl ambarının Elmalı olduğunu, bunları koruyarak ve yeniden belki kuru tarıma dikkat çekerek bölgede bu tarımın yeniden artmasını sağlayabiliriz. Bu tahıl ambarlarını koruyarak da tüm dünyada yapıldığı gibi kırsal mirası, kültürel mirasımızı koruyarak gelecek nesillere aktarmak ve bu konuda bilgi vermek amacımız.
Tahıl ambarları aynı zamanda yerli ve yabancı turistlerin de ilgisini çekeceği bir yapı haline geldi.
Çünkü biz her ambar için bir de miras belgesi oluşturduk. Kırsal miras belgesi. Üzerinde Q R kodla doğrudan, diyelim ki siz gittiniz ve Elmalı'da bir tahıl ambarı gördünüz. Üzerindeki Q R kodu okutarak doğrudan sahibini, kaç yılında yapıldığını, kaç kez el değiştirdiğini, kaç ton mesela bir hacmi olduğunu vesaire öğrenebiliyorsunuz. Bunu da yerli yabancı gezginler için özellikle hazırladık. Türkçe ve Almanca olarak sitede, web sitesinde yer alıyor tüm bilgiler.